Evet arkadaşlar, gelelim. Şekilde kaç farklı üçgen vardır? Buradaki toplam üçgen sayısının kaç olduğunu sormuş. Bu tarz sorularda şöyle düşünmemiz lazım. Normalde üçgen oluşturmak için benim 3 tane noktaya ihtiyacım var. Burada kaç tane nokta var arkadaşlar? 4, 8, 12, 16, bir tane de burada 17 tane nokta var. Normalde 17'nin üçlüsünden buradaki üçgen sayısını bulmam gerekirdi. Fakat bazı noktalar doğrusal olduğu için, noktalar gelişigüzel dağılmadığı için bu formülü burada uygulayamıyorum. Peki ne yapmam lazım? Yapacağım şey çok basit arkadaşlar. Öncelikle köşemizi seçiyoruz. A köşesi üçgenimin bir köşesi olsun. Mesela şuradaki üçgene baktığımızda bakın burada bir üçgen var. A köşesinden başka 1, 2, 2 tane daha benim köşeye ihtiyacım var. Peki burada kaç tane nokta var? 1, 2, 3, 4. 4 tane nokta var ama bana kaç tane lazım arkadaşlar? Üçgen oluşturmak için 2 tane noktaya ihtiyacım var. Çünkü noktamın birisi belli, köşelerden bir tanesi belli. Bana 2 köşe daha lazım, yani 2 nokta lazım. Öyleyse 1, 2, 3, 4, 4 noktadan 2 tanesini seçiyorum kombinasyon formülüyle. Hemen 4'ün ikili kombinasyonunu hesaplayalım arkadaşlar. Neydi formülümüz? 2 kere geriye doğru açıyoruz. 2'yi de sonuna kadar açıyoruz. 2 ile 4'ü sadeleştirdim. 2 çarpı 3'ten 6. Demek ki şurada benim 6 tane üçgenim oluşuyormuş. Peki buralarda da aynı durum geçerli değil mi? Bakın A köşesini seçtim. Şu iki köşeyi seçtim. Şurada da bir üçgenim var. Aynı şekilde burada da var. Peki bunlar için yine aynı durum geçerli mi? Evet. Öyleyse 1, 2, 3, 4. 6 ile 4'ü çarparsam 24 tane üçgen var diyebilirim arkadaşlar. Bu tarz sorularda yapacağım şey köşeyi seç ve onun için devam eden iki nokta daha seç ve üçgenini oluştur.